Arkadaşlar bugünkü videomuzda yanımda kim var?
Ben varım.
Burak. Ve arkadaşlar bugün ne yapacağız?
Evet, zaten video çekeceğiz.
Yani ne videosu?
Ha, Doors.
Evet arkadaşlar, Doors çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar Burak
Bilgisayarım dondu arkadaşlar. Allah senin gibi bilgisayar vermiş.
arkadaşlar şimdi Burak oyuna giriyor arkadaşlar. Ben videoyu
Daha oyuna giremedim, bilgisayar kastı.
arkadaşlar ben şimdi
Sen videoyu bence durdur, bu bilgisayar düzeldiğinde artık gireriz.
arkadaşlar pardon, kusura bakmayın, Burak konuşuyor boş boş. Ben de diyorum arkadaşlar, ben şimdi videoyu durduracağım. Burak oyuna girdiğinde açacağım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu arada merhaba arkadaşlar demiştim ya, pardon. Bir kez daha başlatıyorum, olmaz.
Az önce arkadaşlar,
Arkadaşlar merhaba. Şu anda Doors'a girdik. Arkadaşlar Doors, Burak yanıma oturabilir mi?
neredesin oğlum sen?
Şuradayım.
Ya zaten biliyorlar benim tipimi, hadi gel gidelim.
Arkadaşlar gel bir otur Burak. Evet arkadaşlar, şu Burak aşağı Burak 31 yazıyor üstünde. Burak 31. Burak 31.
Burak Cici 31.
Burak zıplar mısın?
Zor.
Tamam.
Zor. Hadi gel gidelim artık ya.
Burak 31. Hadi gidelim iki kişiliğe tabii ki. Şöyle aşağı girelim. Bakın yanıma giren zaten.
Bak bak. Gördün mü hareketi?
Aynen. Ben de yapabiliyorum öyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Giriyoruz. Bu arada 786 param var. Neyse.
Zor.
Burak yapma.
Tamam.
Neyse Burak yükleniyor. Tamam. Hiçbir şey almayacağız arkadaşlar.
1000 TL'lik ne onu merak ediyorum. Ben hiç almadım.
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
İstesem alırım, Burak almayacağım ben.
Ben de alabilirim bu arada.
780 TL var.
Ama biraz daha artırsam alabilirim yani. Ya bu yüklensin. Yani neden yüklenmedi? Oyun yüklenmedi diye. Uf, kafayı yiyeceğim.
Hadi gel kardeşim.
Dünyanın en kötü oyunu.
Neden gelmiyor?
Geliyorum.
Çok duyarlı. <laughs>
Neyse. Burak beni beklemiyor.
Ne? Bak inşallah sandık vardır.
Ya para çıksın.
Maymuncuklu sandık. Ben hacı alacağım, unuttun mu?
Evet. Şey için benim şey için değil mi?
Artmıyor ki.
Oradaki rush'ı geçmek için.
Ay 80. Ya rush değil o. 80.
Ay C2 geçmek için bana şey ama 80.
O 80. 70. kere geçtiğindeki.
kapı oradaki rush'ı geçebilirim geçebilirsem. Başka rush.
Ben hayatta geçemem. O yüzden ona basacağım zaten.
Yani 80. kapı. İkimizden de gidiyor mu o zaman?
Gidiyor evet.
Gidiyor.
Herkesten gidiyor.
Gidiyor değil mi yani?
Hı?
Neyse tamam gidiyormuş.
Çakmak buldum. İşe yarar.
Çakma. Ben alacaktım Burak çakma.
Ne?
Burak Çakmak.
Ya sen...
Nerene çakmak?
Neyse Burak kapıyı açsın.
Götüne çakmak. Gel.
O şey ya arkadaşlar, korkutma.
İndirdim zaten. İndirdim gel.
Gidelim arkadaşlar. 9. kapı aklında tutmamız gerekiyor yani.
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 Tutmazsak ölürüz. Ölürsek oynayamayız. Oynayamazsak
Bir şey yapma.
video çekemeyiz. Video çekemezsek ünlü olamayız.
Video çekim yani.
Ünlü olamazsak zengin olamayız. Ondan sonrasını bilmiyorum.
Zengin olamazsak fakir oluruz. Fakir olursak yaşayamayız. Yaşamazsak ölürüz. Ölürsek cennete gideriz ya da cehenneme. Rush.
O zaman bilerek yapalım. Geliyor Rush.
Evet. Rush geliyor.
Ulan oyun kasmıştı Allah'tan. Oyun kasmıştı, çık girdim ha.
Burak nerede?
Ben bulurum seni.
Ben şu anda minik bir dolabın içindeyim.
Çık dolaptan.
Çıktım bu arada. Ha gördüm seni, gördüm, hadi gidelim.
Az kalsın Rush'a yakalanıyordum.
Neredesin? Hadi gidelim. Oh be, Burak'a da şans bir gün varmış. Şanslıymış.
Gel şu kapıya.
Eğer keşke Burak çakmak bu.
13. kapıya ne ara geldik? Alt tarafı bir tane Rush geldi.
Oha! Ne alaka? Biz 8. kapıda değil miydik? Kaçıncı kapı?
14, 15.
Ya bir kapı var zaten. 15 aklında göz.
Yere bak.
Arkadaşlar göz çıktı. Neyse.
Yok artık Seek gelse ödüm kopar benim.
<laughs> Sayın gelse.
Daha kaçıncı kapıdayız?
7, 17. Gelebilir de.
İnşallah geçersin Seek.
Ya arkadaşlar ben ki bazenleri geçemiyorum.
Bazen derim. Zaten geçemiyordun ki videodayken.
Yo geçebilim.
Videodayken geçemiyordun ama.
Hayır aşağı video değil. <gasps> Ay ya örümcek neden çıktı aşağı, ödüm patladı.
Örümcek.
Örümcek neden?
En azından başarı.
Burada biz kaçıncı kapıdaydık?
Ben de onu.
Umarım sansürlenmemiştir. 17.deydik.
18. Zaten bir tane kapı var Deniz.
Ben gördüm.
O kapı da kilitli bile değil yani. Arkandayım.
Biliyorum.
Arkandayım. O kapı değil Deniz.
Ya biliyorum.
Bak gideceğim.
Ben bir şey alıyorum. Anahtar.
Kaç param var?
125 senin yüzünden o kadar fazla alamadım.
Benim 90 TL'm var Deniz.
What? Oha, senin 90 mı?
Deniz biraz para sal ya. Ben şey yapacağım. Hacı alacağım yoksa ölürüz.
Tamam. Bu kapı olacak illa.
Biraz her türlü. Kapı bile yok.
O olmazsa o zaman oyun oynayamayızdık ki. Ay neyse Burak.
İlla oraya kadar gideceğiz.
Tabii.
Yok gitmeyecekmişiz. Açtım.
<laughs> Sonra kap.
Neyse arkadaşlar. 20. kapıya geldik. Birazdan Rush gelecek.
30. kapıda.
Sik yani gelecek.
Rush.
Rush.
Ben fake atacağım vallahi, sen girebilirsin. Geliyor. Vay! Rush'ın gözünün önünde dolaba girdim.
Ne?
Yemin ederim Rush bana bakıyordu.
Yok artık.
<laughs> Ya onu nasıl yaptın?
İyi yaptın. Ama normal yani, göremiyordur.
Gel. Gel gel, arkandayım. Burada bir şey yok.
23. kapı. 23 elde tut ama burada tutmaya gerek.
Fener, fener buldum.
Ben alayım artık feneri de.
Tamam, en azından şanslıyız.
Ya Burak! Ben bir şey alamadım.
Deniz, en azından şanslıyız. Neyini şey yapıyorum ya?
Ben de şans.
Çakmak buluruz sana, o alanda alırız. Sana salacağım zaten o alanda.
Fakeleme ya.
O alanda fener ya da çakmak çıkarsa salacağım zaten sana.
Ne?
Gel.
Geliyorum. O ne?
110 TL'm var.
O ne sesi?
Yo, o normal.
Çok ödüm patlat.
Oo, Kacilan aynı. Kacilan normal.
Rusça bir müziği o. Ya Siki'den geçecek miyim bilmiyorum abi.
140 TL'm var. Gel bak, burayı sana salacağım zaten. Ama şey yok. Bakayım ne varmış.
Bunu bana sal.
Ne var? Çakmak al sen.
Bekle, aldım. Ay, alamadım ki.
Nasıl?
Bekle.
Ha, kapatmışım onu.
Burak çok düşük. Tamam, aldım. Yüksek şey. Gel gel.
Gel.
29. kapı. Birazdan Rush gelecek.
Rush. Koş. Gir gir. Gel.
Ben hatırlıyorum düz tarafa. Şu taraf. Aa, şeye gitti.
Açmış zaten. Tamam Allah'ım inşallah.
31. kapı.
Tamam, inşallah geçersin.
Bilmiyorum.
Büyük ihtimalle geçemeyeceksin ama. Hadi neyse.
Geçemeyeceğim arkadaşlar.
Ama beleş gelmedi.
What? Oha, çok büyük bir şans.
Şans değil.
Yani şans değil. Neyse 32
Gel.
şans değil yani.
Bir şey açmayacağım ben boş yere.
Bende de ışık var, açmayalım.
Gel gel.
Bildiğimiz yerleri açmayalım.
Gel.
Biliyorsun sonuçta değil mi?
Hı hı. Görüyor musun beni?
Görüyorum tabii. Biz geri gidiyoruz.
Orada değil çünkü Deniz.
Neredesin?
Hiç kaçıyorum ben ya.
Nerede?
Öldün mü?
<laughs> Hayır.
Gel şuraymış.
Burak neredesin?
Deniz.
Tamam geldim. Arkadaşlar bana birisi pis demiş, fark etmemişim.
Ama canın gitti mi?
Yo. Gördüm.
Ha, sonra fark ettin o zaman.
Yakaladım kadını. Kadın ne diyorum? O kadın mı erkek mi? Ben çok merak ediyorum.
Canavar mı? Gel gel Rush. Pardon şey. Gözler geliyor. Rush falan değil. Gözler geliyor.
Sanki Rush geliyor gibi geliyor valla.
Yani bazen gözler de Rush'a benziyor.
Burak gözler Rush'a mı benziyor?
Neyse gel 36 gelecek şimdi.
Tamam. Abi korkuyorum ama ne yapacağım ben şimdi?
Büyük ihtimalle öldün mü?
Öldüm. Aşağı burayı izleyeceğiz şimdi.
Büyük ihtimalle. Ama sen dene ya.
Aşağı ben deneyeceğim. <gasps> Öldüm. Öldüm aşağı ben öldüm. Aşağı ben öldüm.
Geçtim ben. Bak. Gördün mü?
Evet. Neyse arkadaşlar.
Allah benim. 36 idi değil mi?
Evet. 30.
Ben 43'e gireceğim. Ya işte böyle olacak.
Ya arkadaşlar. Şimdi Burak'ı izliyoruz.
Gözüm kapalı girdim o yüzden.
Ya acaba Robux'unu alsam mı ki yani?
Ya al abi ya. Bir kere video için.
Aşağı gidecek ama süresi bitiyor, alıyor mu? Alayım mı lan?
Al hadi ya.
Alacağım.
Al.
Yok abi alamayacağım.
Ha, video için almayacağım mı?
Aa, eğer almak ister Burak.
Hı.
Bak aslında süre bitti ama
Ya al ya.
ben öyle izleyeyim seni. İstediğim zaman alabileceğim, fark ettin mi? Süre aşağı hile buldum. Eğer bir kalınca basacaksınız.
Bu arada alırsan gene bu kapıdan başlaman lazım. O CK her türlü geçmen lazım.
Nasıl yani?
Evet öyle bir şey var. Oyun bedava canavar geçirttirmiyor.
Aa doğru. Biliyorum.
45. 46.
Almayacağım ben. Sonra alacağım ya.
Sonra alırım o.
Tamam gel iddia koyalım.
Ne?
İddia koyalım.
Ne iddiası?
Eğer bu videoya şey kaç like gelirse yaparsın.
Bilmiyorum ki ya. 10 like ama 10 like gelmez zaten.
Tamam hadi 10 like gelirse.
10 like gelirse eğer bir daha Doors videosu çekeceksek alacağım. Geçmeye çalışacağım. Olur mu?
Olur.
10 like. Gelmez zaten ama çalışacağım. Eğer gelirse.
Örümcek ya.
Tamam mı?
Tamam.
Bu arada benim gözümün önünde örümcek çıkmıyor gibi görünüyor. Neyse. İşte burayı izleyeceğiz galiba bu videoda.
Ben almayacağım bir şey.
47. kapıya geldik. Gelmedik aslında. Burak geldi. Acaba Burak ben başka birileriyle mi?
Ya Allah'ım.
Ne? Ne oldu?
Anladın sen zaten.
Bunlar kilitli ki. Şurada iki tane kapı var. Burak ben düşünüyorum ki şey. Şuradaki. Yanındaki.
Tamam, gözümü kapatıp giriyorum zaten.
Tamam. Dur bak ben.
Sesi kapatıp gireceğim.
Bekle, orada bir şey yazıyor sanki. Geri git. Hayır oraya değil. Kapıda sanki bir şey yazıyor.
Yok yazmıyor. Sansür.
Bakayım.
Sansür.
Tamam Burak. Tamam hadi gözün kapalı gidin.
Ses de zaten kapalı.
Doğru.
Şaka.
Şaka değil. Doğru.
Harbi doğru lan.
Oha.
Sesi açayım.
Neyse. Burak gidiyor şu anda.
Bana hiç pis gelmedi lan.
Yo. Bana geldi ama
Ya Allah'ım bunda sen yardım etmen lazım.
aşağı Burak aşağı ben bunu biliyorum da Burak şunun burası nasıl geçilir bilmiyor ama şimdi göstereceğiz. İlk önce Burak bütün kitapçıkları bulması gerekiyor. Burak bütün
Bulurum kolay.
kıç diyorum. Neyse arkadaşlar.
Hiç mi?
Şimdi arkadaşlar bu arkadaşlar şimdi Burak hepsini bulacak.
Hayır kardeşim yani.
O zaman video açacağız. Arkadaşlar biz ne yazık ki öldük. Ondan dolayı bence de bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Deme Burak?
Evet.
Ve hepinize bay bay.